Birinci modülümüzün üçüncü dersi, içsel kayıtların işleyişi, zihnin derinliklerine doğru yolculuk dersimize hoş geldin. Biraz daha derinlere doğru ilerleyeceğiz şimdi. Adım adım ilerliyoruz. İçsel kayıtlarımız aslında bizim bilinçaltımız. Yaşamın içinde verdiğin kararların bilinçlice senin tarafından verilmiş kararlar olduğunu düşünüyorsan yanılıyorsun. Bir buzdağı düşün. Suyun üzerinde kalan kısmı bilinçli zihin. Yani neokorteks dediğimiz beynin üst tabakasında yer alan kısmı ile yönetilir. Farkında olduğun düşünceler, kararlar, mantıklı analizlerin hepsi burada yönetilir. Ama suyun altında görünmeyen kocaman bir kütle var. İşte bu bilinçaltı. Beynin limbik sistemi, ilkel beyin dediğimiz bu bölüm bilinçaltı tarafından yönetilir. Yani reptilyan, sürüngen beyin dediğimiz kısım da aslında buradadır. Bunlar daha çok dürtülerimiz, duygularımız, alışkanlıklarımız, otomatik tepkilerimizdir. Ve işin ilginç yanı şu ki bilinçaltın hayatının yaklaşık %95'ini yönetir. Gün içinde yaptığın çoğu şey düşündüğünün aksine bilinçli zihnin tarafından değil, bilinçaltın tarafından verilen otomatik tepkilerdir. Örneğin bisiklete binmeyi öğrendiğinde ilk başta bir çaba sarf edersin. Ama bir süre sonra bu beceri bilinçaltına yerleşir, bilinçaltına otomatik olarak kaydedilir ve artık düşünmeden refleks olarak bisikleti sürersin. Aşamalar halinde gerçekleşen bir öğrenme tanımlandıktan sonra öğrenilen bilgi ve beceri artık beynin bilinçaltına aktarılarak çabasız şekilde refleks olarak bir beceri haline gelir. Bu aslında olması gereken doğal bir şeydir, doğal bir süreçtir. Yani senin ekstradan yorulmanı engeller. Şöyle düşün, bir şeyi öğrenirken, araba kullanmak ya da bisiklete binmek, paten kaymak vesaire herhangi bir beceriyi öğrenirken ilk başta ne yapıyorsun? Önce onunla ilgili hiçbir bilgin olmadığı bir kısmı düşünelim. Bu şema üzerinden ilerlemek gerekirse bilinçsiz yetersizlik kısmı. Yani burada cahilsin, hiçbir bilgin yok. Öyle bir kavramdan da haberin yok. Daha sonra bu kavramı öğrendin. Mesela paten kaymak istiyorsun. Paten diye bir şey gördün. İnsanlar kayıyorlar. Pateni gördün. İşte sonra ne oldu? Bilinçli yetersizlik kısmı. Pateni biliyorsun ama onu kullanmak kısmında bir yeterliliğin yok. Becerin yok. Sonra bilinçli yeterlilik kısmına geçiyorsun. Yani yeterli, gerekli teorik bilgiyi aldın ve öğrenmek aşamasına geçtin. Pratikler yapıyorsun ve bu süreçte bilinçli yeterlilik aşamasında her adımını farkındalıkla yaparsın. Araba kullanırken de öyle. Şimdi frene basmalıyım, şimdi durmalıyım, şimdi aynaya bakmalıyım ya da bisiklet öğrenirken vesaire. Yani her bir adımda kendini kontrol edersin, adımlarını kontrol edersin ve farkındalıkla yaparsın. Ve bir süre sonra bu öğrenme aşaması tamamlanıp Bilinçaltına aktarıldıktan sonra bilinçsiz yeterlilik kısmına geçersin işte. Artık her şey bilinçaltı tarafından otomatik bir şekilde ilerler. Sen bir refleks olarak bunu yaparsın. Düşünmezsin yani şimdi şunu mu yapacağım, bunu mu yapacağım demezsin. Hatta o eylemi gerçekleştirirken aynı anda farklı şeyler de yaparsın. Araba kullanırken birileriyle konuşmak gibi, başka şeyler yapmak gibi, bir şeyler yiyebiliyor olmak gibi. Çünkü bu otokontrolde, otopilotta yaptığımız davranışlardır aslında. Bu bizim hayatımızı kolaylaştırmak için de olan bir süreçtir. Ama bu öğrenme aşamaları sadece bir beceri elde etmek için yaptığımız şeyler değil. Bazen edindiğimiz, yaşadığımız olayların sonucunda da aldığımız kararlara sebep olabilir. Ve bunlar her zaman hayatımızı iyi yönlendiren kararlar da olmayabilir. Benzer durumu davranışların, ilişkilerin, korkuların ve hayata bakış açısının içinde geçerli olduğundan bahsettik. Bir kısa bir örnek daha. Örneğin küçükken bir köpek tarafından kovalandın. Bir köpek seni kovaladı. Bilinçaltın bunu kaydetti ve buradan bir çıkarım yaptı. Köpekler tehlikeli. Ve zaman geçti, büyüdün ve yetişkin bir insan oldun. Ne oldu? Hala köpeklerden korkuyorsun. Sebebini bilmediğin bir şekilde çok sevimli bir köpek görüyorsun belki bir ev köpeği, belki çok tatlı, sevmek istiyorsun ama korkuyorsun. Çünkü orada bir kayıt var, alınan bir karar var. Bu karar, köpekler tehlikeli kararı, senin yaşam planında etkisi var maalesef. Başka bir örnek, ilkokulda öğretmenin seni neden olduğunu hatırlamadığın bir sebep gerekçesiyle sınıfın önünde seni sert bir şekilde eleştirdi. Herkesin içinde ve sen kendini çok kötü hissettin, belki utandın, belki aşağılanmış hissettin. Ve bu duygular zihninde topluluk önünde kayıt altına alındı ve orada bir karar aldın. Herkesin önünde konuşmak tehlikeli. Ve büyüdüğünde de insanların içinde konuşurken, toplulukta bir sunum yaparken, sahneye çıktığında, kalabalık ortamlarda konuşmakta çekiniyor olabilirsin. Ve bu yine küçükken aldığın bu karar neticesinde bilinçaltının seni yönlendirmesiyle hissettiğin duygulardan dolayı almış olduğun bir karar olabilir. İşte bilinçaltının sen farkında olmadan sana yön veren, hayatına yön veren bir görünmez bir yazılım gibi çalışır. Tabii bununla birlikte bilinçaltının şöyle bir problemi var. İyi ya da kötü diye bir ayrım yapmaz. O sadece senin deneyimlerine göre seni korumaya adamıştır kendini. Bu sebeple biz bilinçli zihnimizde, bilinçaltımızda bizi bloke eden, hayatımızı zorlaştıran içsel kayıtlarımızı keşfedip yerine yeni kayıtlar oluşturacağız. Bu dersimizde yine tabii ki bir uygulamamız var. Şimdi yine defterini al tabii ki her zamanki gibi. Uygulamaya başlamadan önce kendine rahatlatıcı bir müzik açabilirsin. Kısa bir nefes egzersizi yapabilirsin. Şöyle 3 kez derin nefes al ve ver.
Bunu neden yapıyoruz? Çünkü kendi içimize dönebilmek için, kendi derinlerdeki beni görebilmek için yapıyoruz. Rahatladıktan sonra şu anda hayatında ilerlemekte zorlandığın bir konuya odaklan. Bu konuda seni zora sokan, yaşamını zorlaştıran, bilinçaltın tarafından kontrol edildiğini düşündüğün inançlarını bulmaya çalış. Ve bunları tabii ki yazarsan şahane olur. Bunlar belki parayla ilgili olabilir. Belki ilişkinle alakalı olabilir. Belki kendine dair bir düşünce olabilir. Hayatına dair bir düşünce olabilir. Sürekli yaşadığın döngülerin olabilir. O kısır döngüler, hep aynı şeyi yaşıyorsun. Hep aynı şey, aynı şey. Belirli periyotlarda aynı şeyleri yaşıyorsun. Nedir o yaşadığın? Bunu tespit et ve bunu yaz. Ve buradaki inancını bul. Bu inanç sana ne hissettiriyor? Bir sonraki aşamada bu inancı ilk kez ne zaman duymuş olabilirsin? Buna odaklanmaya çalış. Ne zaman deneyimlemiş olabilirsin bunu? Belki bir kez deneyimlememişsindir ama geriye doğru gittikçe anılarına, hatıralarına doğru ilk kez ne zaman deneyimlemiş olduğunu bulabilirsin. Ve bu inanç seni hangi yönlerden sınırlandırıyor? Seni nasıl engelliyor? Bu soruların cevaplarını mutlaka yaz. Bilinçli olarak bu inançlarını sorgula. Her birini. Bu gerçekten doğru mu? Bu inancım doğru mu? Olması gereken bir inanç mı? Benim hayatımı kolaylaştırıyor mu, zorlaştırıyor mu? Bu inancı bana kim öğretti? Bana ait mi? Başkasına ait mi? Bu inancı değiştirmek benim için nasıl olurdu? Yani bu inanç olmasa ben nasıl bir insan olurdum? Hayatım daha güzel olurdu. Daha mı kötü olurdu? Bu basit alıştırma bilinçaltındaki bazı kalıpları fark etmen için harika bir başlangıç olacak. O yüzden basit olsa bile emin ol çok etkili olacaktır. Bu dersteki ödevin gün içinde otomatik olarak düşüncelerini fark etmek olacak. Aslında her dersin sonunda kendi farkındalığını arttırman için küçük uygulamalar veriyorum. Bunlar çok basit, çok minik ama gün içinde çok pratik bir şekilde uygulayabileceğin şeyler. O yüzden kendi farkındalığını arttırırsan, kendi manipülasyonlarını fark edersen o zaman bilinçaltına doğru içsel kayıtlarını fark edip onları dönüştürmeyi sağlayabilirsin. Bir şeyi dönüştürebilmek için önce onu tespit etmen gerekir. Lütfen bunu hatırla. Evet, ne yapacaksın? Gün içinde otomatik olarak hangi düşünceleri ürettiğini fark etmeye çalışacaksın. Mesela sabah ilk uyandığında aklına gelen ilk şey nedir? İlk düşünce nedir? Lütfen bunu fark et. Bir hafta boyunca her sabah uyandığında ilk aklına hangi düşünce geliyor? Yazarsan şahane olur. Bir hata yaptığında kendine nasıl davranıyorsun?
Bazı insanlar kendilerine gerçekten çok kötü davranıyorlar. Hakaretler ediyorlar. Kendilerini yerden yere vuruyorlar. Ya da çok değişik olumsuz duyguların içine sokuyorlar ya da farklı kaygılar üretiyorlar. Sen kendine ne yapıyorsun? Bir fark et bakalım. Bir hata yaptığında kendine nasıl davranıyorsun? Yeni bir şeye başlamadan önce kendine hangi engelleri koyuyorsun? Nasıl bahaneler üretiyorsun? Lütfen bunu da fark et. Sen bunları fark ettikçe bilinçaltının seni nasıl yönlendirdiğini çok daha iyi anlayacaksın. Ve unutma, bilinçaltın değiştirilebilir. Bilinçaltına kaydedilmiş bir düşünce sen fark ettiğinde ve üzerinde çalıştığında dönüşebilir. Bugün küçük bir farkındalık yaratmak bile hayatının geri kalanında büyük değişimlere başlatabilir. O yüzden şimdi bu bilgiyi al, kullan. Kendini gözlemlemeye başla. Bir sonraki derste görüşürüz.